Arkadaşlar, iki yüz doksan ikinci videomuzda no yapısının kullanışını gördük. Nasıl farklı anlamlar katıyor cümleye, cümleyi tepetaklak çeviriyor ve hiç ya da hiçbir anlamlarını veriyordu. Burada ise arkadaşlar no yapısından tükem-, türeyen başka yapılar göreceğiz. None, nothing, nowhere ve nobody ifadelerini göreceğiz. Bakalım no'dan türemiş bu ifadeler nasıl anlamlar kazanıyor. İlk olarak none ifadesiyle başlayacağız arkadaşlar. None ifadesi hiçbir demek. Hiçbir ya da hiç anlamları var. İlk örneğimizle başlayalım. How many fish did you catch today? Bugün kaç balık yakaladın? Balığa çıkmış birisi eve döndü ve bu şekilde soruyoruz. Ee, gün bitti. O yüzden past tense'de sorduk. Artık daha fazla yakalayamaz. Karşıdaki kişi bize none, hiç diye cevap veriyor. Bakın, e, daha önceki örnek cümlelerimizde farklı hiç yapıları gördük. Doğru mu? Mesela never, hiç, asla demekti. Ya da any konusunu gördük. Any ifadesi de hiç anlamına geliyordu. Ancak arkadaşlar o ifadelerin hiçbirini buraya yazamam. Burada none ifadesini kullanmak durumundayım. Çünkü burada none ifadesi, e, direkt olmayan şeyin yerine otomatikmen geçti. How many fish did you catch today? None. Hiç ya da hiçbir balık. Aslında hiçbir balık ya da hiç balık ifadesinin tamamının yerine geçti none ifadesi. Ama şöyle söylediğimizi düşünelim. Bugün hiç balık yakalayamadım. I couldn't catch any fish today. Bakın orada any ifadesiyle kullanıyorum. Çünkü neden? Orada fish ifadesini de söylüyorum. Any fish, hiçbir balık şeklinde. Ama burada none ifadesi hem hiçlik anlamını katıyor hem de ismin yerine de aslında geçiyor. İkinci örneğimize bakalım. None of the applicants had the required qualification. Hiçbiri. Bakın burada da hiçbir yerine hiçbiri oldu. Of'la kullandığımız için none of the applicants, yani başvuranların hiçbiri had the required qualification, yani sahip değildi. Bakın burada olumlu yazdık. Had the required qualification ama none ifadesi tıpkı no'da olduğu gibi yine anlamı tepetaklak çevirdi. Ee, başvuranlardan, başvuru sahiplerinden hiçbiri istenen niteliklere sahip değildi. Had diyoruz burada, sahipti gibi söylüyoruz. Ancak olumsuzluğu none ifadesi getiriyor.
Diğer bir no'dan türemiş ifade nothing ifadesi. Thing şey demekti arkadaşlar. Nothing hiçbir şey demek. Bakalım örneklerimize. Nothing could make you happier than a big chocolate cake right now. Burada arkadaşlar örneği yazarken nothing could make me yaz, yazmayı istemiştim ama you olarak yazmışım. Bunu me olarak kabul edelim. Nothing could make me happier than a big chocolate cake right now. Hiçbir şey beni mutlu edemez. Bakın, could make me happier. Daha mutlu edebilir. Burada olumlu yazdık aslında. Could yazdık ama nothing ifadesindeki no ifadesi yine anlamı terse çevirdi. Nothing could make me happier. Hiçbir şey beni daha mutlu edemez. Than, şundan daha mutlu edemez. Than a big chocolate cake right now. Şu anda büyük bir çikolatalı kekten daha fazla hiçbir şey beni mutlu edemez. Hiçbir şey bundan daha mutlu edemez. Happier daha mutlu demek. Happier than şundan daha mutlu edemez. A big chocolate cake right now. Şu anda büyük bir çikolatalı kekten daha fazla hiçbir şey beni mutlu edemez. Could'la olumlu yazmamıza rağmen nothing anlamı olumsuza çeviriyor. Bir sonraki örneğimiz we were told nothing. Bize söylendi. We were told. Olumlu yazdık ama we were told nothing. Hiçbir şey söylendi değil, hiçbir şey söylenmedi. Bakın nothing ifadesi hiçbir ifadesini getirdiğimiz için yine anlam tepe, tepe taklak. Bakın none ifadesinde ya da nothing ile gördüğümüz bu iki örnekte de yine no'da olduğu gibi anlamı ters çeviriyor. About the change to our flight time. Yani uçuş zamanımıza yapılan değişiklik hakkında hiçbir şey söylenmedi. We were told nothing. Bize hiçbir şey söylenmedi. About şu konuda, the change değişiklik konusunda, hangi değişiklik? To our flight time. Yani uçuş saatimizin değişikliği konusunda bize hiçbir şey söylenmedi. Yine nothing hiçbir şey anlamında. There was nothing left. There was nothing left in the fridge. Buzdolabında hiçbir şey kalmamıştı. Bakın nothing hiçbir şey demek. There was nothing vardı gibi oluyor. Ama nothing ifadesi terse çevirdiği için yoktu. There was nothing hiçbir şey yoktu. Left. Left burada kalan anlamında. Buzdolabında kalan hiçbir şey yoktu. In the fridge. Other than şundan başka. Neyden başka? A couple of rotten apples. Birkaç çürük elmadan başka. Other than şundan başka demek.
There was nothing left. Hiçbir şey kalmamıştı. In the fridge, buzdolabında. Other than, şundan başka, a couple of rotten eggs, egg, apples. Birkaç çürük elma dışında. Burada da arkadaşlar there was nothing dedik. Hiçbir şey vardı gibi yazdık. Olumlu yazdık ama nothing terse çevirdi. Hiçbir şey yoktu. Nothing left. Kalan hiçbir şey yoktu. Burada da left ifadesi kalan anlamını getirdi. Yine no ile yaptık. Başka bir kelime nowhere. Hiçbir yer demek. You can find this cigar nowhere else. Bu puroyu başka hiçbir yerde bulamazsın. Bakın else ifadesi de başka demek. You can find, bulabilirsin. Bakın olumlu yazdık. This cigar. Bu puroyu bulabilirsin. Nowhere. Hiçbir yerde bulabilirsin. Hayır, nowhere anlamı terse çevirdi. Hiçbir yerde bulamazsın. But in Cuba. Küba dışında. Arkadaşlar other than gibi but ifadesinde böyle kullanabiliriz. Şunun dışında demek. But normalde fakat ancak anlamı vardı. Ama böyle de kullanabiliyoruz. But in Cuba. Küba dışında hiçbir yerde bulamazsın. Nowhere hiçbir yer demek. Nowhere else başka hiçbir yer. Else ifadesi de başka anlamını kattı. Nowhere in Turkey, Türkiye'deki hiçbir yer is more expensive. Daha pahalıdır. Nereden? Than Bodrum. Yani pahalı değildir. Yine anlamı terse çevireceğiz. Çünkü nowhere ifadesi terse çeviriyor. No'dan dolayı. Türkiye'deki hiçbir yer more expensive than Bodrum. Bodrum'dan daha pahalı değildir. Burada her ne kadar is more expensive daha pahalıdır gibi yazsak da nowhere ifadesi onu terse çeviriyor. Türkiye'de hiçbir yer Bodrum'dan daha pahalı değildir. Ve son olarak arkadaşlar nobody ifadesine bakacağız. Hiç kimse demek. Nobody understands me. Hiç kimse beni anlamaz. Beni hiç kimse anlamıyor. Burada anlar diye olumlu yazdık. Understands me diyorum. Olumlu yazıyorum ama nobody'deki no ifadesi terse çeviriyor. Nobody, hiç kimse, understands me. Beni hiç kimse anlamıyor. Nobody can help me but myself. Bana kimse yardımcı olamaz. Hiç kimse. Nobody can help me. Bana yardım edebilir. Hayır, edemez. Çünkü nobody'deki no terse çevirdi. Can help me. Bana yardım edebilir değil, bana yardım edemez. Hiç kimse bana yardım edemez. But myself. Benden başka, kendimden başka. Bakın but ifadesi yine burada aynı anlamda kullanıldı. But in Cuba demiştik. Küba dışında. Burada da but myself. Kendim dışında kimse bana yardım edemez. Son örneğimiz don't worry, endişelenme. Nobody saw me enter the depot.
Ee, hiç endişele etme, endişe etmene gerek yok. Nobody saw me. Beni kimse görmedi. Bakın burada gördü yazıyoruz. Saw me. Beni gördü. Ama nobody dediğimiz için hiç kimse görmedi. Saw me enter. Girdiğimi görmedi. The depot. Yani depoya girdiğimi hiç kimse görmedi şeklinde. Burada arkadaşlar no'dan türemiş bu yapılarda yine cümlede anlamı terse çeviriyor. Görüntü olarak olumlu yazsak da anlamı olumsuza çeviriyor. None hiçbir demek, hiç demek. Nothing hiçbir şey demek. Nowhere hiçbir yer demek. Nobody hiç kimse demek.